Merhaba. Evet, TESPAM Özel'de, T V Enerji'de bir kez daha sizlerleyiz. Fahrettin Damga'nın yönetiminde T V Enerji ve Sude Manka'nın teknik desteğiyle birlikte TESPAM Özel programına başlıyoruz. Efendim, konuğumuz Doktor İbrahim Nasır, araştırmacı, yazar, Afrika uzmanı. Hoş geldiniz. Sayın İbrahim Nasır. Sayın Nasır, hoş geldiniz. Sayın Nasır. Ee, herhalde kulaklığı takınca bir sorun oluştu zannediyorum. Sayın Nasır.
Hocam ses, sesimi alıyor musunuz hocam?
Şimdi, şimdi alıyorum. Demek ki kulaklıkla sorun oldu. Ee, Sayın İbrahim Nasır, hoş geldiniz. Az önce seste bir sorun yoktu. Şu anda e, beni duyabiliyor musunuz Sayın İbrahim Nasır? Kulaklığı isterseniz çıkartın. Kulaklığı isterseniz çıkartın.
E, sesimi alıyor musunuz hocam?
Evet, şu anda alıyorum. Siz benim sesimi alıyor musunuz?
Ben sizin sesinizi al, almıyorum.
Almıyor musunuz? Demin e, program öncesinde konuşabiliyorduk. Şimdi bir sıkıntım oluştu. Acaba? S- e, Sayın Nasır, şimdi geliyor mu ses? Duyabiliyor musunuz? Az önce gayet iyiydi. Geliyor mu?
Sesimi alıyor musunuz hocam? Ben sizin sesinizi alamadım açıkçası. Sorun var galiba.
Evet. E, demin programın denemesini yaparken aslında akıyordu ses. Şimdi bir sorun oluyor. E, teknik destekten Sude Hanım'dan destek isteyelim. Sude Hanım, neden olabilir?
Hocam şu an mikrofon varsa ondan daha kaynaklı olabilir. Ee, tekrar çıkıp girebilir mi?
E, mi-, e, mikrofon tekrar girebilir misiniz mikrofonsuz?
Numarası varsa hocam gönderirseniz halledebilirim hemen.
Tamam.
Benden kaynaklı değil açıkçası ama.
Bir saniye.
Hocam isterseniz ben çıkış giriş yapayım.
Bir saniye, hemen geliyor. Hemen Sude Hanım sizinle irtibat kuracaklar. Hemen arıyorlar sizi.
Hocam şu an e, çıktı. Rica ettim. Tekrar girecek birazdan.
Yeniden başlatabilir miyiz? Bunu iptal edip.
E, tabii hocam, hemen link oluşturup atıyorum ben.
Tamam.